Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Kıbrıs'taki su fiyatlarını inceleyeceğiz. Bakalım bir damacana su Kıbrıs'ta ne kadar? Türkiye'de mi daha ucuz, Kıbrıs'ta mı daha ucuz? Yani bilinenin aksine Kıbrıs'taki su fiyatları pahalı biliniyor. Bunu size 2020 Ekim ayı itibariyle göstereceğim. Bakalım bir damacana suyu ne kadar dolduracağız. Bu arada damacana suları kendiniz sipariş edip alırsanız başka fiyat alıyorsunuz. Kendiniz doldurmaya giderseniz başka fiyata dolduruyorsunuz. Size bugün her ikisini de göstereceğim. Eğer kendiniz alırsanız ne kadar, sipariş edip alırsanız ne kadar. Aradaki fiyat farkını size söyleyeceğim. Şimdi doldurmaya gidelim. Bakalım ne kadar. Arkadaşlar şimdi damacanamızı doldurmaya gidiyoruz. Yani bilindiği üzere Kıbrıs'ta su gerçekten büyük bir problem. Hatta bundan bir ay öncesine kadar Türkiye'den gelen su boru hattı patladı. Yani bu su temin projesi 2013 yılında başlandı ve 2015 yılında bitirildi. Bundan yaklaşık bir ay önce, buradan da Kıbrıs'ın yolları ne kadar kötü olduğunu anlıyorsunuz. Neyse sorun değil. Bundan bir ay önce yani Kıbrıs'taki tüm sular, barajdaki tüm sular bitti. Lefkoşa'da geçit barajı var arkadaşlar. Tüm sular orada birikiyor ve oradan tüm Kıbrıs'a yayılıyor. Yani bu süreçte size nasıl anlatabilirim ki? Yani sabah kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkayamıyoruz. Yani duş alamıyorsun, bulaşıkları yıkayamıyorsun. Yani gerçekten susuzluk çok çok kötü bir durum. Yani bu süreçte arkadaşlar burada tankerler var Kıbrıs'ta. Büyük büyük tankerler, hani tıpkı bu doğalgaz taşıyan tankerler olur ya, onun benzeri aynısı. Tankerleri çağırıyorsun arkadaşlar. Tankerler geliyor. Tonu galiba bir tonu yanılmıyorsam arkadaşlar 50 TL. Bir ton su. 1,5 veya 2 ton su 50 TL. Yani koca apartmana suyu yetiştirebilmek için onlarca tankerler çalışıyor Kıbrıs'ta. Yani bildiğiniz böyle çağlar öncesinden yaşıyormuşsun gibi hissediyorsun burada. Yani ama ilk başta bu süreç baya baya insanı zorluyor, yıpratıyor. Yani isyan edesin geliyor artık insanın. Ama zamanla alışıyorsun yani. Her şeye alışıyorsunuz arkadaşlar. Kıbrıs'ta her şeye alışabilirsiniz yani. Sonrasında arkadaşlar bu boru patlayınca bir aylık bir tamir süreci oldu borunun. Yani bir ay boyunca resmen nasıl size söyleyeyim ya, artık yani denize gidip deniz suyunu arıtıp tekrar kullanacaktım artık. Yani o dereceye geldik. Hani tankerler arıyorsun, su gelmiyor, yetişemiyorlar. Sucular arıyorsun, artık içme suyunu kullanmak istiyorsun. Mecbursun çünkü.
Bir de arkadaşlar Kıbrıs inanılmaz sıcak bir yer. Gerçekten. Ben Adanalıyım ama yani Kıbrıs'ın da sıcağı bayağı iyi yani arkadaşlar. Bayağı insan terletiyor. Şu anda Ekim ayındayız. Ekim ayında siz düşünün artık bu şekilde. Şu an Türkiye'de bildiğim kadarıyla yağmur falan yağıyor. Yani Ankara'da, İstanbul'da dolu falan yağıyor. Bir geçen gün, dün ufak bir yağmur yağdı. O da zaten yağdı denmez, çileşti. Şu an zaten arabanın camları falan da bayağı böyle çamurlu falan. Oradan anlayabilirsiniz. Yani zor bir durum. Ama şu anda bu durum düzeldi. Düzeleli yaklaşık bir 15 gün oldu. 15 gün olduktan sonra her şey yoluna girdi. Arkadaşlar bunun dışında ya şunu söylemek istiyorum. Düşünsenize bir adada yaşıyorsunuz. Etrafınız tamamen denizlerle çevrili, yani suyla çevrili. Ama suyunuz yok. Yani içecek suyunuz yok. Arıtma tesisiniz yok. Yetersiz. Altyapı yetersiz. Yani gerçekten Türkiye binlerce defa hem Türk halkının, burada yaşayan Türk halkının hem de Kıbrıs halkının yatıp kalkıp dua etmesi lazım. Hatta bir ara şöyle bir muhabbet geçti burada. Kıbrıs arkadaşlar korona sayısı çok çok az. Hani millet şey diyor. Koronadan ölmeyeceğiz ya diyor. Susuzluktan öleceğiz yani diyor. O kadar kötü bir durum. Yani şehre geliyorsunuz, bakıyorsunuz o iyi, her şey güzel ama böyle bildiğin böyle Afrika'da sanki bir çölün ortasında bir kabilede yaşıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Du. Yani du. Ama o bir aylık süreç bile insana yetiyor suyun ne kadar önemli olduğunu göstermek için. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar bir markete gidelim, bir bakalım. Su fiyatları ne kadar? Ne kadara su alabiliyoruz Kıbrıs'ta? Denildiği kadar ya sanıldığı kadar pahalı mı? Biraz sonra hep beraber göreceğiz. Beklemede kalın. Şimdi arkadaşlar ilk önce cam şişelerden başlayalım. Şöyle bir Uludağ Premium var. 7.90. Sırma fiyatı 8.90. Küçük boyu 4 lira 10 kuruş. Pınar Yaşam 2.95. Uludağ Premium Mineral 3.60. Hayat 3,5 lira. 2,5 lira. Arkadaşlar genel olarak cam şişeler biraz daha pahalı oluyor burada. Hatta genel olarak Türkiye'de de bu şekilde. Bu şekilde size fiyatları göstereyim. Burada büyük boyları var. 750 mililitre arkadaşlar. Bunlar 1 litre değil.
Hayat Sucuğan 5.90, Hamidiye 5 lira. Buradan hemen küçüklere geçelim. 70 kuruş arkadaşlar, 1 lira bile değil. Meysu. Hemen aşağısında Meysu var. Bir tane daha. 3 lira. Asu su 75 kuruş. Cemer su 85 kuruş. Fresh Aqua 75 kuruş. Arkadaşlar Aqua, Aslı Su, onun dışında Meysu. Bunlar Kıbrıs markaları. Onun dışında 1 litreye gelelim. 1 litresi arkadaşlar Meysu'nun 1,5 lira. Erikli'nin 1 litresi 2,5 lira. Damla'nın 1 litresi 2,5 lira. Sırma'nın 1 litresi 3 lira 15 kuruş. Hayat 1 litresi 2 lira 60 kuruş. Bu şekilde. Hemen 1,5 litrelere bakalım. Arkadaşlar Hayat 1,5 litre 3 lira 25 kuruş. Sırma su 1,5 litre 3 lira 80 kuruş. Bu BİM'de satılıyor. BİM'de galiba 1 liraydı. Hatırladığım kadarıyla. Özlendim de. Pure su 50 litre 1 lira 50 kuruş. Saka su 1 lira 50 kuruş. Aqua Fresh 1 lira 50 kuruş. Erikli 1 lira 50 kuruş. Hediyem 1 lira 60 kuruş. Cemer su 1 lira 50 kuruş. Hemen 5 litre fiyatlarına bakalım. Asus arkadaşlar 5 litresi 4 lira 25 kuruş. Hediyem 5 litre su 5 lira 15 kuruş. Erikli 5 litre su 8,5 lira. Arkadaşlar sırma su 11 lira 50 kuruş. Pınar 5 litre su 10 lira 75 kuruş. Hayat 5 litre su 12 lira. Arkadaşlar burada da Erikli 10 litre ve Pınar 10 litre kampanya olan fiyatları var. Erikli'nin fiyatı 16 lira 50 kuruş. Pınar'ın 10 litrelik suyu 19 lira 75 kuruş. Evet arkadaşlar, şimdi market fiyatlarını size gösterdim. Market fiyatlarını gördünüz. Yani açıkçası çok da pahalı değil. Gayet normal fiyatlar. Sadece Türkiye'den belki, yani çok minimal seviyede belki biraz pahalı olabilir. O da zaten uçurum değil arkadaşlar. Yani uçurum bir fark yok fiyat konusunda. Şimdi sizlerle beraber bakalım damacana suyu ne kadar dolduracağız. Arkadaşlar bunun için direkt size gösterdiğim markalardan, Kıbrıs markalarından bir tanesinin bayisine gideceğiz. Orada direkt damacanamızı vereceğiz. Bakalım bir damacana suyu ne kadar alacağız? Tahminleri olan varsa şimdiden yorumlara yazsın. Bakalım Görelim. Arkadaşlar şimdi geldik. Damacanımı alacağım. Hemen gideceğim. Orada da size göstereceğim. Bakalım ne kadar. Kapatalım. Gidelim bakalım. Ne kadara doldururuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir damacana suyu tam tamına 4 liraya aldık. Yani bu bence Türkiye'den kat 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 daha ucuz bir fiyat. Eğer kendiniz damacana suyunuzu getirip arkadaşlar alırsanız bir damacana su 4 lira. Ama eğer gidip kendiniz sipariş, yani evden sipariş verirseniz bir damacana suyunun fiyatı arkadaşlar yaklaşık 10 lira falan. Yani 10 lira, 9 lira. Bu gerçi başka kamp, yani markalara göre de değişiyor. Kimisi 12 lira arkadaşlar, kimisi 10 lira, kimisi 9 lira. Ama yani maksimum bir damacana su Kıbrıs'ta 12 TL arkadaşlar. Bu videoda da sizlerle beraber Kıbrıs'taki su fiyatlarını gördük. Eğer merak ettiğiniz başka konular varsa Kıbrıs'la ilgili fiyatlar konusunda lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.